Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ee, bu ay neler izledim, neler okudum ve e, öbür aya neler planladım. Yani e, Temmuz ayı okuma planım, Haziran ayında okuduklarım ve izlediklerimden bahsedeceğim. Ondan önce de şöyle tatlı bir kutu var elimde. Ben şöyle bir şey yaptım. E, ajandamla ilgili yine biraz çekim yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Şöyle küçük bir kutu yaptım. Siyah beyaz çıktılar aldım. Ve bunları böyle kestim. <laughs> Çok tatlı bu şekilde şeyler yaptım. Çıkartmalar mesela göstereyim sizlere. Odaklanması biraz kötü sanırım ama böyle şeyler çıkarttırdım. Hoşuma da gitti. Daha da var. Onları da şey yapacağım. Şöyle odaklayayım. Daha iyi görünür. Mesela şöyle bir saat. Çok hoşuma gitti bunlar. Şöyle bir bisiklet tekerleği. Eyfel Kulesi gibi. Yani böyle işte siyah beyaz güzel şeyler çıkarttım. Renklilerini de çıkarttıracağım. Var hatta, onları da kullanacağım. Bunu böyle göstermek istedim sizlere. Şu anda Yüzüklerin Efendisi okuyorum. Onunla ilgili de bazı çıkartmalar çıkaracağım. Renkli olarak nasip olursa onu yapacağım. Şimdi öncelikle ne okudum? Çok kitap okuyamadım. Normalde ben biliyorsunuz Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde bitirecektim. Ama onu çoğunu okudum. Az bir şey kaldı ama kendimi de zorlamak istemedim açıkçası. Şimdi öncelikle Bağdat kitabını okudum. Martin nasıl okunuyor bilmiyorum, yazarını da şu şekilde gösterebilirim sizlere. Bu kitabı şimdi savaşla ilgili bir kitap bu. Kısacası konusundan bahsedeyim. Irak Savaşı'na giden bir askerin, Amerikalı bir askerin oraya neden gittiğini anlatıyor ve orada tanıştığı bir aileyle yaşadığı durumlar ve o asker ve bu ailedeki kişilerle ilgili bir birleşme oluyor. Yani karşılaşma oluyor. Ve bu iki karakterimizin de Selim ve e, neydi diğerinin adı? Ve Thomas. Bu ikisinin de kendine ait bir şeyi var. Nasıl söyleyeyim? Hikayesi var. Onu görüyoruz kitapta ve birbirleriyle karşılaşıyorlar. Bir kere savaş gerçekliğini, bu kitabın ben açıkçası şaşırdım bu kadar az basılmasına. Birinci baskıda kalmış. Bence çok yani güzel bir kitaptı. Savaşı anlatan güzel kitaplardan biriydi. Öncelikle çok kısa, hemen okunabiliyor. Yani sürükleyici bir kitap. Bir günde iki günde rahat okuyabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ama şöyle bir durum var. Hani böyle dili çok basitti. Yani bunu ama olarak söylemiyorum. Devamında dili çok basitti.
E, hızlı ve akıcı bir kitap. Savaşla ilgili çok e, değişik böyle alıntılar var, farklı. Hoşunuza gidebilecek. Yani alıntılarını beğendim açıkçası. Anlamlı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bence bu kitabın, bilmiyorum, daha çok okunmayı hak ettiğini düşünüyorum ben. Ee, hani çok favori bir kitabım olmadı ama bu Irak Savaşı ile ilgili e, çok bir bilgim yoktu. Bununla ilgili bir kitap okudum ve o savaşın acı gerçekliğini de bu kitapta görmüş oldum. Tavsiye ediyorum, güzel bir kitaptı. Çocuk kitabı olarak geçiyor. Yaş aralığı olarak da yani bu konuyu aslında çok açmak <laughs> istemiyorum ama on bir on iki, çünkü bu konuda çok yetkili bir kimse değilim ama yani olabilir, olabilir belki savaşla ilgili bir çocuk kitabı olarak yaş aralığı uygun olabilir ama tabii şiddet sahneleri vardı, savaş sahneleri vardı yani. Yetişkinlere daha hitap ettiğini düşünüyorum açıkçası ben bunun. Çocuk değil de yetişkinler için de güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani belki lise çağı çok rahat okur. Ee, güzel bir kitaptı. Bence daha çok okunmayı hak eden kitaplardan biri. Ha, çok çok da iyi bir kitap mı? Değil ama bu Irak Savaşı ile ilgili yazılmış. Hani bir uçurtma avcısı kadar benim için iyi değildi. Bu benim şahsi fikrim ama yine de bence güzel bir kitaptı ve iyi bir kitaptı. Ee, okunabilecek bir kitap. Ee, güzel anlamlı mesajlar vardı içinde. O yüzden sevdim. Şimdi bunu geçeyim ve gelelim ana kitabımıza. <laughs> Şimdi ben bu kitabı Yüzüklerin Efendisi, Yüzük Kardeşliği. Normalde biliyorsunuz şeyden okuyacaktım ama bunu ben kütüphaneden bulmuşken aldım ve iyi ki de almışım. Çok güzel bir kitaptı, yaklaşık beş yüz sayfa. Ses ayarlaması yapacağım. Şöyle biraz geri durayım. Çok güzeldi, çok akıcı gitti. Öncesinde Hobbit'i okumuştum, onu da çok sevmiştim. E, konusu şöyle, aslında çokça bildiğiniz bir seridir ya da filmlerini izlemişsinizdir. Şöyle anlatabilirim konusunu. Bir yol hikayesi aslında, yüzükle birlikte, bulunan yüzükle birlikte e, gidilen bir yolun hikayesini dinliyor, izliyoruz. <laughs> Dinlemiyoruz da izlemiyoruz da okuyoruz. Ve e, bir yol hikayesi bu kadar güzel anlatılabilirdi. Fantastik bir evreni olan tabii ki de. Ve sonu böyle bir belirsizlikle bitiyor ama şimdi spoiler oluyor mu bilmiyorum. <laughs> Yani okuduğum çok iyi bir fantastik kitaptı. Her gün elli sayfa okudum. Okuma hızımı çok güzel arttırdı. elli sayfaya yakın okuduğum günler oldu. elli sayfa okuduğum günler oldu.
Yani devamında ne olacak? Yolculuk nasıl gidecek? Nereye gidecekler? Sonu ne olacak? Hepsini merak ettim açıkçası. Yani böyle sizin o heyecanınızı diri tutuyor. Ya bazı yerlerde hafif böyle hani böyle biraz hızlansa dediğim yerler oldu. Orman tasvirleri, gittikleri yerlerin tasvirleri sıkça yapılmış. Ama bunu da çok iyi bir şekilde yapmış bu gidilen yerlerin tasvirini. O da sizi zaten o kişilerin yanında hissettiriyor, o ortamda hissettiriyor. E, şiir dilinden yararlanmış, içerisinde şarkılar var. Yani böyle bambaşka bir evrene gidiyorsunuz ve orada sanki yolculuk yapıyorsunuz. O yüzüğü taşıyanların heyecanını, korkusunu çok iyi kullanmış yazar. Sık sık onu hissediyorsunuz her okuduğunuzda. Mutlaka yani fantastik severlerin mutlaka okuması gereken bir kitap zaten bu. Dört gözle ikinci kitabını okumak istiyorum. İki Kule'yi, ama bu ay bekleteceğim onu. Çünkü kafam hep bu kitapta kalıyor ve bu aydan sonraki ay okumayı düşünüyorum. Daha rahat olacak o ay kafam çünkü. Yani Ağustos ayında, ama merakla okumayı bekliyorum gerçekten. Ee, bazı noktalar, üzüldüğüm noktalar oldu kitapta. Ama böyle çok güzel de gitti. İçinde çok güzel mesajlar var aslında bu fantastik kitabın. Yani böyle fantastik bir kitap işte çok şey gibi durmayabilir ama içerisinde hayata dair de çok güzel mesajlar vardı bence. Ee, o evrenin üzerinden verilmiş belki de bu. Ee, insanları yani karakterleri çok iyi bir kere kurgulamış, oturtmuş e, yazar. Mutlaka okuyun diyorum. Çok merak ettirdi ve sürükleyici bir şekilde gitti. Kurgusu, karakteri, her şeyi çok iyiydi. E, ortamlar çok iyi anlatılmıştı. Kafanızda canlanıyor yani o ortamlar. Yol hikayesi olarak geçiyor. Bana sorarsanız bir yol hikayesiydi bu ama çok başarılı bir şekilde anlatılmış. Fantastik bir evreni olan yol hikayesi. Ve o ürpertiyi, korkuyu, heyecanı hepsini hissediyorsunuz yani. Sizi götürüyor. Merak ettiriyor da devamında. Neyse, bununla ilgili çok fazla konuşmadan e, Haziran ayında neler e, izlediğime geçeyim. Bir saniye. Çok fazla film izlemedim açıkçası ben Haziran ayında ama iki tane film izledim ve onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, şöyle iki tane de tiyatroya gittim ama bir önceki videomda bunu ben ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım aslında. O yüzden tiyatrolardan bahsetmeyeceğim. O videoma gidebilirsiniz bence.
Ee, ve film olarak e, bir tane anime olarak geçen bir film. Bir tane de çocuk filmi olarak geçiyor ama bilmiyorum <laughs> çocuk filmi mi. Konuşacağız şimdi üstüne. Birinci filmim Kayıp Seslerin Peşinde. Bu bir animeydi. Fantastik dram ve macera. Burada bir e, nasıl başlıyordu? Babasını kaybetmiş bir kız çocuğu var ve e, bir de öğretmeni var. O da eşini kaybetmiş. Ve o kız çocuğu biriyle tanışıyor. Çocukken bir ses e, onu böyle cezbediyor. E, Bir e, yüksek bir yere çıkıyor. Orada onu duyuyor. Daha sonra e, ilerleyen lise çağlarında o tepede birini görüyor. Yanlış hatırlamıyorsam filmi bu şekilde anlatabilirim ve onun yanına gidiyor. O da başka bir dünyadan gelmiş. Yine oranın seslerini duyuyor falan. Daha sonra bu kişiyi takip ediyor. Derken e, çok içeriğine girmeyeyim. Başka biri geliyor ve onunla birlikte bu evrene gitmek zorunda kalıyorlar. Bu evrende yeraltı dünyası diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu yeraltı dünyasında ölümle ilgili bir konu var. Hatta orada böyle tanrıçalar falan var. Ve bu dünyadan gelenleri, gerçek dünyadan gelenleri orada sevmiyorlar. Hatta Sümer mitolojisinden falan da yararlanmışlar hani burada. Farklı böyle mitolojik şeyler vardı. Ama çok böyle tatlıydı. Sinema şeyi, görselliği çok güzeldi. Ve yine bir yol hikayesi hikayesiydi bu. Ee, yine bir yolculuk vardı burada ve mesela Ölüm Vadisi falan vardı. Bu öğretmeniyle birlikte kız oraya düşüyor ve e, bunu devam ettiriyorlar. Sonrasında böyle devam ediyor. Çok değişikti yani evreni ki nasıl anlatabilirim? Mitolojik şeyler. O böyle bilge bir karakter koymuşlar oraya. Onun verdiği mesajlar vardı. Tatlı bir böyle Miyazaki tadı olur ya birazcık. Böyle ruhların kaçışına, tabii ki de ruhların kaçışı kadar iyi değildi ama e, böyle ona hafif benzettim. Onun şeyini andırdı bana. Güzeldi yani, ben çok beğendim. E, sonrasında ne izledim ona geçeyim ve kaç puan vermişim ben buna? Kayıp Seslerin Peşinde dört puan vermişim. Dram da vardı içerisinde, macera, fantastik. Cadılar. Bu Roald, Ronald mı? Roald diye <laughs> okuyorum herhalde. Hiçbir zaman ismini telaffuz edemediğim yazarımızın Cadılar isimli bir kitabı var. Aslında ben bu kitabı okumak istiyorum çok ama dayanamadım. Filmi karşıma çıktı ve ben bunu izledim. Şimdi bu aslında bir çocuk kitabı ama e, sinemaya yansıtılmış hali bence daha ürpertici <laughs> diye söyleyebilirim. Ne diye geçiyor? Fantastik, korku ve komedi olarak geçiyor.
Şimdi şöyle e, cadılardan bahsediliyor bu e, filmde. Ve cadılar aslında bir cadı ordusu ve bir e, annesini babasını kaybetmiş bir baş kahramanımız var. E, bu karakterimiz de annesini babasını kaybettikten sonra babaannesiyle mi anneannesiyle mi ne yaşamaya başlıyor. Sonrasında da e, cadılarla karşılaşıyor. Bir aslında bir cadı görüyor. Anneannesi de, anneannesi diyorum artık. Ondan kaçarken e, bir otele gidiyorlar. Orada da bir sürü cadıyla karşılaşıyorlar. Sonrasında e, bu şekilde film ilerliyor ama bu cadıları tasvir edişi ya da bu çocuklara yaptıkları diyeyim çok böyle korkunç tasvir edilmiş. Yani büyükler dahi o sahnelerden korkar bence. Çok ben çocuklara uygun mu bilmiyorum yani. Mutlaka bir izleyin derim önce siz. Zaten küçük yaş çocukları izlememeli bence. Çünkü gerçekten ürperticiydi, yani korkutucuydu o karakterlerin, o cadıların şeyleri. Ee, güzeldi ama e, beğendim yani filmi. Kitabını daha çok merak ediyorum. Kitabında daha e, güzel olduğunu. Her zaman kitaplar daha güzel olur ama e, film de güzeldi. Böyle anlatabilirim. E, izlemenizi tavsiye ederim. Bir tane izlemiştim aslında. Onu da böyle benzettim hafif. O filmin adı neydi hatırlamıyorum ama yine böyle cadılarla ilgili bir filmdi o. O filmin benzeri gibi geldi ama tam benzemiyor yani. Güzel bir filmdi. Biraz korkutucuydu çocuklara göre. Ben buna da dört puan verdim. Böyle hafif korku ve hafif çocuk filmi tarzı korku. Ama bence çocuk filmi değil yani. Atıştırmalık da denilebilir bu film ama güzel bir film miydi? Güzel bir filmdi. Ben bile ürperdim yani, böyle ürperti oldu bende. Çocukların çok daha korkacağını düşünüyorum. Ee, sonu falan daha iyiydi yani. Son kısımları ve ilk başları, orta kısımları bence korkutucuydu bazı yerleri ama eğlenceli bir şekilde anlatılmış. Yani öyle çok korkunç bir film değildi. Korku severler için hiç korkunç değildi ama benim gibi korku filmlerini izlemeyenler için bazılarında yani böyle dedim ıy falan ama e, gayet yani izleyebilirim aslında ama bir çocuk açısından düşündüğümde bence korkabilir. <laughs> Çok konuşmayayım ben bunu. Ve ikinci izlediğim film de Cadılar'dı benim. Ee, devamında ne yapacağım? Haziran ayında bu iki kitabı okudum. Az oldu maalesef ama e, böyle oldu. Artık yapacak bir şey yok. Ve Temmuz ayında ne düşünüyorum? Ne okumayı düşünüyorum? Yine çok fazla yapamayacağım okuma ama yine de hedefler belirlemeye karar verdim.
Şimdi kütüphaneye gitmiştim ve Attila İlhan'ın bir şiir kitabını buldum. Şiir kitabı okumuyor, okumuyorum yani uzun süredir. Ve bu hay dedim bir şiir kitabı okuyayım. Hem okuması daha iyi oluyor, böyle kafanızı dinlendiriyor ve de bazı böyle alıntılar yapıyorsunuz içinden. Farklı bir e, okuma oluyor benim için. Güzel bir okuma oluyor. En son ne okumuştum? Cahit Zarifoğlu'nun Yedi Güzel Adam'ını okumuştum. Bir de Attila İlhan okuyacağım. Şiirlerini biliyoruz ama hani az çok bazılarını böyle bir kitabını okumamıştım. Bunu da kütüphaneden aldım. Bu şekilde şiir kitabı. Evet, videomuza devam edelim. Attila İlhan'dan Ayrılık Sevdaya Dahil isimli şiir kitabını aldım. Bu ay böyle şiir okumak istiyorum hem. Zaten kısa bir kitap ve de böyle tadını çıkara çıkara okumak istiyorum. Kısa kısa şiirleri var bu şekilde. Bunu da böyle okumak istiyorum. Bakalım. Ee, bayağıdır şiir kitabı okumuyordum. iki üç ay önce okudum en son. Şiir kitapları da güzel oluyor açıkçası. Seviyorum ben. O yüzden Attila İlhan'dan bu kitabı tercih ettim. İlk kez de böyle şiirlerini okudum, bazı şiirlerini, ama ilk kez böyle şiir kitabı şeklinde okuyacağım. Ve geçeyim ben bu kitabımıza. Bunun tiyatrosuna gitmiştim biliyorsunuz. Bir önceki videomda anlattım bunu. Saatler Ayarlama Enstitüsü şu an iki yüzlerdeyim ve üç yüz elli miydi? O civarda bir üç yüz elli sayfa falan, üç yüz yetmişmiş. <laughs> Şöyle bu ara biraz böyle şey gidiyor. Çok ilerlemiyor kitap ama şöyle söyleyebilirim. Bu kitabı çok hızlı sürükleyici giden bir kitap olarak düşünmeyin. Yani bunun için okumayın. Kitap böyle üzerinde düşünülmesi gereken, ağır ağır okunması gereken bir kitap. Bana göre yani, bu benim şahsi fikrim. O yüzden böyle az az okuyorum, işte on sayfa, on beş sayfa şeklinde. Olay örgüsünden de çok kopmamak için. Aslında bir adamın hayatını, onun ağzından anlatışını görüyoruz biz burada. Onun işte hayal kırıklıkları, yaşama dair düşünceleri, yaşadığı olaylar, işte ilişkileri, kendini nasıl gördüğü, nasıl konumlandırdığı gibi. Onun hayatına giren çıkan insanlar nasıldı gibi gibi. Böyle bir Halit Ayarcı, Hayri İrdal adı altında karakterlerimiz var. Biz Hayri İrdal'ın hayatını okuyoruz burada. Şimdi böyle gidiyor. yüz elli sayfa falan var. Söylediğim gibi yüz yüz elli işte yüz seksen sayfa falan var. Bir de Evilan'ın Görevi diye bir kitap vardı. Bu kitabı da e, normalde kütüphaneden almıştım, Evilan diye üç bölümdü. Normalde geçen ay okumak istemiştim bunu ben birincisini ama okuyamadım. Bu aya kaldı bu. E, Hobbit, man Hobbit demişim. Yüzüklerin Efendisi serisi yerine bunu okuyacağım bu e, ay okuyabilirsem. Başlayacağım ya da Evilan'ın Görevi birinci kitabıydı. üç kitap halinde. Bunu bitirdikten sonra kütüphaneden kalan kitaplarını alacağım. Ve o şekilde devam edeceğim. Güzel bir e, kitaba benziyor. Bakalım. Ve arkasında ne demiş onu okuyayım ben hemen size. Hemen de yaklaştırayım şöyle. Büyüleyici bir fantastik dünya, iki muhteşem kahraman, unutulmaz bir macera. Evilan işte buradasın, seni çok uzun süredir arıyoruz demiş. Atero zengin bir macera kurgulamış, canlı, eğlenceli ve güçlü karakterlerle dolu. Ee, bu, bu seri başından sonuna kadar Harry Potter hayranlarının beklentilerinin ötesine geçebilen büyüleyici bir fantastik efsane. Açıkçası biraz da bundan dolayı merak ettim. Yani Harry Potter hayranlarının beklentilerinin ötesine dediği için dedim ki yani bu kadar övülmüş, bakalım beklentimi karşılayacak mı? Harry Potter serisinde ben şöyle çok oldu okuyalı, on on beş yıl olmuştur. Ee, dört kitabını okudum sanırım. altı kitap mıydı? İlk iki kitabını çok beğenmiştim. üç, dört Ateş Kadehi'ni mi okumuştum en son? Melez Prens mi? Tam hatırlamıyorum. Şu an okur muyum onu da bilmiyorum baştan sona. Ee, yani öyle okumuştum. Son kitapları kalmıştı hatta. Ee, şu an olsa belki bitirmeye çalışırım. Bitirir miyim bilmiyorum. Öyle kalmıştı benim için. Ama güzel bir seri. Tabii ki de çok seveni var. Çok beğenilen bir seri. Harry Potter serisi. Böyle. Bu kitapta da şu şekilde koyayım. Ee, Temmuz ayında okumak istediğim kitaplar bile bile az seçtim. Çünkü e, bayağı yoğun bir ay olacak benim için. O yüzden çok fazla kitap seçemedim. Ve de e, şöyle bir video çekmiştim ben. Bir ay oldu, bir ay mı, bir buçuk ay oldu. E, hatırlamıyorum. Her gün on sayfa okumak. Şu ana kadar o videoyu yaptığımdan beri amacım her gün az da olsa okumaktı. Her gün okuyorum. Benim için çok değerli, çok kıymetli bir şey bu seriyi yaptığımdan beri. E, ve de bu şekilde güzel bir şekilde devamlı olarak gidiyor kitaplar. E, bu şekilde videomu bitiriyorum. Keyifle kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.